Mercedes'i çok merak ediyorduk. Hatta ben de çok merak ediyordum ama merak ettiğimiz kadar mükemmelmiş. Merak ettiğimiz araç gerçekten merak et değiyor arkadaşlar ama ama arabanın şöyle baktığınız zaman önleri bile çok değişik. Yani önleri bile birbirine benzemiyor. Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Rockstar'ın yaz güncellemesinden getiren bütün arabalar burada kardeşlerim ve hepsini tek tek sıraladık, görüyorsunuz. Hepsi burada. Kendilerini size burada göstereceğim. Henüz gelmeyen, oyuna yüklenmeyen arabalar da burada var arkadaşlar. Hepsini size tek tek inceleyerek size arabaları hepsini göstereceğim. Görüyorsunuz şöyle mini bir tip arabamız var ve baya mükemmel bir araba. Baya güzel görünüyor ve ufak ve tatlı bir araç. Burada araba mükemmel görünüyor ama daha sürüşünü yapamıyorum. Şu anda süremiyorum. Nedense bu araba bizde vardı. Daha güncellemesiyle geldiğin zaman bu araba zaten görmüşsünüzdür. Baya mükemmel görünüyor bu da. Kendi egzozları da bu tarz, yani modifiyelenmiş bir şekilde. Offroad'ı merak ediyordunuz. Bakın Offroad baya mükemmel görünüyor Offroad'da aslında. Hemen şöyle Offroad'da böyle yandan göstereyim. dört kişilik gördüğünüz gibi dört kişi bu arabayı sürebiliyor. Hepsini burada detayına kadar gösteriyorum size. Bayağı mükemmel görünüyor Offroad'ımıza. Daha oyuna eklenmemiş ama oyuna eklendikten sonra modifiyesini yapacağız. Ve burada tüm arabaları size tek tek göster. Gördüğünüz gibi zaten bu arabayı modifiyesini yap bu hafta. Ve bu arabalar gelmeyen arabalar da arasında var. Burada bir tane bu araba var. Bayağı mükemmel görünüyor bu arabada. Modifiyesini yaptığınız zaman daha güzel görünür. Zaten bu Kanjo. Kanjo'yu biliyorsunuz, bu arabada bir araba. Yani bu araba da mükemmel aslında. Bunun modifiyesini yaptıktan sonra neye benzeyeceğini merak ediyorum. Şu anda bu araba modifiyesi şekli büyük ihtimalle. Bu araba modifiye yapılmamış henüz. Modifiye yapıldıktan sonra daha güzel bir seçeneği olacak. Bu da Mercedes, biliyorsunuz bu arabayı zaten. Bu arabanın da videosu kanalımızda mevcuttur. Bunu da çekmiştim ve bunu da bu şekilde göstereyim. Yani arabayı sürmeden kaç bastığını bile bilmiyorum. Henüz bu arabada koyulmamış arkadaşlar. Bu arabada konulduktan sonra daha güzel bir şekilde olacak. Hemen şöyle göstereyim etraftan. Görüyorsunuz böyle bir araba var ve bu da mükemmel bir şekilde oyuna yüklenmemiş. Şurada B M W var. B M W tarzında bir aile arabası var. Baya güzel görünüyor bu da. Henüz bunu da sürmemişim ama şurada da güzel bir araba var. Hepsini size göstereceğim tek tek. Kendisini burada göreceksiniz. Ve dostlar şöyle de bir arabamız var. Bu da mükemmel bir araba gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Aynen bu şekilde görüyorsunuz. Bayağı güzel bir araba bu da. Hemen şöyle yeni güncellemede gelen arabalar yüklenmedi ama yüklendikten sonra çok güzel olacak. Bu araba bayağı muhteşem. Bu arabayı bayağı sevdim. Harika bir araba. Şurada bu var. Bunu da göstereyim size. Zaten bu tarz arabalar vardı bizde. Artık daha yenileri gelecek. Abi Mercedes'i çok merak ediyorduk sizler beraber. Hatta bütün arabaları da buradan görüyorsunuz. Mercedes'i çok merak ediyorduk. Hatta ben de çok merak ediyordum. Ama merak ettiğimiz kadar mükemmelmiş. Kendisini buradan görebiliyorsunuz. Bayağı içi güzel, tasarımı güzel arkadaşlar. Hatta size tasarımını şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştırayım. Koltukları bile çok güzel yapmışlar. Adamlar bayağı harika yapmış arabayı. Hatta şöyle yanlı G harfini görüyorsunuz. Direksiyon bayağı manyak görünüyor. Hatta şöyle göstereyim. Otomatik vites her şey. Bayağı güzel görünüyor araba. Hatta şöyle kendisini gösterdim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Audi de burada. Hemen buradan arkasından göstereyim size. Audi bayağı mükemmel bir araba bu da. Bunun modifiyesi yaptıktan sonra daha güzel olacak arkadaşlar, emin olun. Daha tatlı bir araba olacak. Hatta şöyle yandan göstereyim. De bu taraftan göstereyim. Dediğim gibi iki çeşit gelmiş. Bak birinci çeşidi bu. İkinci çeşidi de bu. Yani birisi dışarı çıkık, birisi içeriye girik. Gördüğünüz gibi birisi çıkık, birisi girik. Bakın Birisi böyle, birisi böyle. Sonra size söyleyeceğim. Burada da on F yazıyor. Burada da on F yazıyor. Yani ikisinde de aynı şey yazıyor aslında. Görebiliyorsunuz yani. İkisinde de aynı şey var. Farklı bir şey yok. Hatta şurada içini de görebiliyorsunuz. Bunu da içinde görebiliyorsunuz. Bunun için koltukları deri. Bununki de siyah deri galiba. Ama tam olarak da göremiyorum. Evet arkadaşlar, bunun koltukları da güzel yapılmış. Bunun koltukları da süper yapılmış. İçi de mükemmel görünüyor. Ama arabanın şöyle baktığınız zaman önleri bile çok değişik. Yani önleri bile birbirine benzemiyor. Hatta şöyle bakabilirsiniz. Bunun önü daha geniş. Bunun önü içe doğru. Yani şu, mesela bunun önü şu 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 şekilde ama ötekisi şu şekilde, açık şekilde görüyorsunuz. Böyle bakabilirsiniz, arabalar harbiden çok güzel bir seriye benziyor. Mükemmel arabalar gerçekten. Bayağı be beğendim ben bu arabaları. Kendilerini de böyle göstereyim. Keşke de sürebilseydim. Zaten değerlendirecektim. Hatta şurada araba galiba sürerken şuradaki arkası açılıyor büyük ihtimalle. Bu öyle görünüyor. Bu da öyle. Sürdüğün zaman arkası açılıyor. Motorları arkasında, bunun motorları ise arkasında ve gördüğünüz gibi bayağı mükemmel görünüyor arabalar. Ben bu arabaları bayağı sevdim artık. Buraya geldiğimiz zaman zaten bu arabayı biliyorsunuz zaten. Lamborghini H D olan zaten bu. Üstüne görüyorsunuz. Bu da bayağı mükemmel bir araba. Bunu da sevdim. İşte burada Camaro var. Bakın çok merak ettiğimiz araç. Gerçekten merak ettiğimize değiyor. Ama araba kendisi çok mükemmel bir tarzda. Hatta şurada bir yazı var. Görüyorsunuz şurada da bir yazı var. Hatta şöyle arkasında da bir bakalım nasıl bir şey var. Arkasında da. Arkasında da aynı bu şekilde. Arkadaşlar şu araba değersiz bir araba. Bence boş bir araba diye düşünüyorum. Neden böyle bir araba eklemişler onu da çözemedim. Harbiden şu gördüğümüz şurada şu anda gördüğümüz araba çok değersiz. Yani bunu eklemeseler de olurmuş gibi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane araba varmış hepsini burada size göstereceğim. Yani burada bütün arabalar var. Helikopter de eklenmişti ama helikopteri burada göstermemize gerek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane araba eklemişler ve on altı tane arabada bu arabalardan sadece beş tanesi bence güzel. Yani örnek vereyim. Bakın buna değer mi değmez mi arabalarını da göstereyim. Mesela buna değmez abi. Bu parayı buna harcamanıza değmez. Şu ufak araba var ya, bence değmez. Bence almayın. Yani ufak arabayı ne yapacağız? Paramıza yazık. Yani cebimize kalsın. Rockstar senin paranı bitirmeye çalışıyor arkadaşlar. Biraz akıllı olun. O yüzden paranızı harcamayın. Evet, şurada böyle bir arabamız var. Mesela ben bu arabayı modifiyesini yaptım. Bu hafta geldi bu araba. Modifiyesini çok güzel şekilde yaptığım halde dağlara hiçbir şekilde tırmanmıyor ve dağlara tırmanma şeklinde, yani normal bir taksi götür tırmanır ya da farklı bir şey götür tırmanır ama bu araba paso kayıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yukarıya çıkmıyor. Zaten bu, bu arabayı alırım. Kesinlikle bu arabayı alırım. Çünkü gelirse ilk alacağım araba budur. Offroad arabası. Bayağı sevdim bunu. Harbiden favori offroad arabamı yapacağım. Bu mükemmel bir araba arkadaşlar. Buna dediğim gibi buna para vermenize gerek yok. Burada bunu da ön kaldırıyor. Arkasında mayın ekleyebiliyorsunuz. Zırhlı hale çevirebiliyorsunuz bu arabayı. Bilginiz olsun, bu araba da güzel aslında. Ama fazla paranızı harcamak istemiyorsanız bence bunu da almanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi her zaman klasik arabalardan bir tanesi Kanjo. Ama güzel bir modifiye olur mu? Eğer olursa ona değer mi değmez mi? Ona göre karar verirsiniz. Ama modifiyesi olup olmayacağını bakmamız gerekiyor. O yüzden ben modifiyesi oldu veya değdi ya da gidin alın derim zaten. O yüzden bence hemen hızlı bir şekilde bunları alın. Yani bence bu araba çok güzel.
Bu araba gerçekten parasını hak ediyor. Bayağı araba hızlı. Arkadaşlar bunlar da çöp. Yani bu araba da çöp. Bunu da almanıza gerek yok bence. Yani paranızı harcamanıza gerek yok bu arabayı da. Ben, benim fikrimce öyle. Bu arabayı, arabayı da buna da değmez, almayın. Şu B M W, bu B M W'de bilmiyorum arkadaşlar yani ama şu araba mükemmel. Bence bu arabayı sürdüğünüz zaman bu araba uçacağız abi. Bu arabayla sürdüğümüz zaman uçacağız harbiden. Güzel bir araba. Bir bakalım. İkinci araba favorimden bu da olacak. Offroad'da üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mercedes'e denk geldik. Bak bu Mercedes'i beş milyon olsun direkt paramı salarım üstüne. Direkt atarım. Araba mükemmel abi. Bakar mısınız? Yani muhteşem araba. Üstü açık arabalardan. Yani direkt ben paramı böyle çöpe bile savururum. Hiç sıkıntı yok. Yani ben bu arabayı almak istiyorum. Yavaş da gitse umurumda değil. Dördüncü araba buradaki işte Audi'ler. İşte iki tane Audi var. beş, altı. Yani bu arabalar hepsi güzel bence. Ondan sonra Lamborghini yedi. Bak bu araba da güzel. Ama bunu da pencereden kaybetti. Bu da güzeldi arkadaşlar. Yani bunlar almaya değer ama şu ufak olsun bak. Bence bu alınmaz. Bu alınmaz. Ben bunu alacağım. Ne yapacağım oğlum ya? Allah aşkına bu araba çöp. Bunu da almayın arkadaşlar. Yani alacağınız arabaları size gösterdim ben. Ama mecburen biz alacağız. Ee, kendi kanalımıza video olsun diye almamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomuzu izlediyseniz like atmayı ve ücretsiz bir şekilde bize destek çıkmayı, yorumlara da yazmayı unutmayın. Bu arabaları bize buraya getiren arkadaşa teşekkür ediyoruz kendisine. Kendisi şurada. Jate kendisi. Çok teşekkür ediyorum kardeşime. O da yardımcı oldu bize. Onun sayesinde buradaki arabaları da size kısa bir şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Güncelleme gelmeden. Hoşça kalın. Bay bay.